Ucuzcu. <laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Ah, eskiden yağmacı operatör olurdu.
Peki, kaza.
Ah be abi.
Aynen böyle devam.
A- ya,
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık. Hadi hızlarını keselim. Ah, sıkma, ben çok iyiyim.
<laughs>
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende. Spike almayı düşünen var mı? Hızlı ol. Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Ya oha oğlum, o mesafeden nasıl gitmiyor ya? Şaka gibi.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Ot- otuz santim var aramızda.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık. Ah, buldum seni.
Ee yat.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Ee, şimdi planımız ne? Yürüyün. Hı!
Oha, götünü sıyırdı.
Ah!
Ne?
Aa,
Abi ya. Nasıl ayak gider?
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Spike almayı düşünen var mı? Hızlı ol. Hı! Ah! Al işte seni küçük sıçağın. Huh! Bizde bu iş. Dikkat edin.
Seni buradan vuracağım şimdi. Aa,
Sen mi beni geçecektin?
anam.
çok saçma ya. Nereden vur, nereye vuruyorum noskopa?
Spike bölgesine kadar yarışmaca. Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Oha, aya Q atmasa.
Ah sen de ayak yedin.
Ay, hiç ölmedim ya.
<laughs> Hayır oradaki atmasam öldüm ha, ayak yedim.
Hı, ağızlarına vurduk.
Oha sen iki ayak yemişsin o.
Spike almayı düşünen var mı?
Geliyor Mars'tan vuruş geliyor. Aman koyayım. Bacağımı kırdım. Ben yine bacağımı kırdım. Ben böyle kendim öleceğim. Lan!
Acıktık sanki ha?
Ee, sen şimdi nane yemedin mi?
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Hı.
Çok eğleneceğiz.
Rrrr.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Şimdi şöyle haf D P'yi e, bin iki yüz aldım. Öyle bir vuruş atacağım ki sana. Şok olacaksın.
Hadi.
Hı.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
<laughs> Ya amına.
Hı.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Gel bakayım Outlaw'da noskop atak nasıl olacak çok merak ettim.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Outlaw noskop gidiyor mu ki acaba? Oha <laughs> gidiyormuş amına koyayım.
Oğlum.
<laughs>
Rüzgar, yolu göster.
Tamam başlar operatör devam.
Hayret, hiç fena değildi.
Uy.
Al işte seni küçük sıçağın.
Oğlum nasıl tutuyor ya?
Ez.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim. Hızlı ol. Görüş kısıtlanıyor.
Şu an bin iki yüz bin iki yüz D P I'de bile değil oğlum, acayip kö- acayip dönüyor şu an. Bak se- seni bile tutturamıyorum oğlum.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Aa, yedi bin iki yüz D P aldım.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Uçalım.
Wow.
Nasıl yani?
<laughs> Oğlum ya. Çok iyi ama.
Uh, bizde bu iş.
Bozuk oğlum bu oyun. Ama C S daha bozuk oğlum.
Hızlı ol.
C S'de var ya, koşarak vurabiliyorsun herkesi. Çok saçma.
Ha.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Başlat artık.
Oğlum.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kıs görüş görüş kısıtlanıyor.
Ben yapacağım onu şerefsiz git. Ya!
<laughs>
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam?
O zaman sana şöyle bir vuruş atmak lazım. Ekle şimdi. Allahu Akbar. Allahu Ak Akbar. Amına koyayım.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Oğlum ben bıçak geliyorum. Sen şimdi bittin.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Görüş kısıtlanıyor.
Ya hayır oyun uzuyor. Atıl atamıyorum kodumun bıçağını.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Yürüyün. Hı.
<laughs> Allah kahretsin onu
Aa!
Ya.
tam ta- tam sokuyordu lan.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim. Ah!
Mal.
Canını sıkma.
Niye arkana dönüyorsun?
Ben çok iyiyim.
<laughs>
<laughs>
Son sayı.
Ya nasıl da çaresizler.
Hasar yedin mi? Oy nos noskop vurdum.
Yok.
Tüh.
Savunucular kazandı.
Yazık oldu. Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Ez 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 ez.
Bakın şimdi.
Ne yapak şimdi?